Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Bugün dörtgen ve çokgenlerde geliştirici test 5'i çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde bir düzgün altıgenimiz var. K, L, M kenarların orta noktaları. AB uzunluğu 8 olduğuna göre sarılı üçgenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi düzgün altıgende bir kenar uzunluğu verilmiş. Burası 8 ise şu en uzun köşegen bu kenar uzunluğunun iki katına eşittir. Yani burası 16 santim olacak. Ve şunlar da birbirine eşit olduğundan dolayı bu KL uzunluğu orta taban olur. Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman bu kenar uzunluğunu bulabiliriz. Bu da 12 olarak hesaplanacaktır. Şimdi içerideki üçgen de bir eşkenar üçgendir. Çünkü şurası 120 derece. Paralellikten dolayı şurası 60. Yine aynı şekilde şuradaki açımız da 60 60 olarak bölünecek ve şurada da yine 60 derecelik bir açı kalacaktır. Bu sefer de bunlar paralel olduğu için. O zaman şuradaki her bir açı 60 olduğundan buraya eşkenar üçgen diyebiliriz. Eşkenar üçgenin alanı ise bir kenar uzunluğunun karesi çarpı kök 3 bölü 4 formülüyle hesaplanabilir. 144 kök 3 bölü 4 hesaplandığı zaman da 36 kök 3 olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Bursa'dır. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekilde bir düzgün altıgenimiz var. AB uzunluğu 4 olduğuna göre boyalı bölgenin alanlar toplamı nedir diye soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. Düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu 4 ise şimdi düzgün altıgenden toplamda 6 tane eşkenar üçgen oluşur. Bir kenar uzunluğu da 4 ise eşkenar üçgenin alanı bir kenar uzunluğunun karesi çarpı kök 3 bölü 4. Bunlardan tam 6 tane olacağı için bunu 6 ile çarptık. Tüm alanı bulmaya çalışıyoruz şu an. Bu da 4 kök 3 ile 6 çarpılırsa şunlar sadeleşti çünkü 24 kök 3 olarak bulunacak. Şimdi şu F noktası ile D noktasını da birleştirelim. Bu alandan aynısından 2 tane var. Bir tane de şurada olacaktır. Aynı alandan. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Buranın alanı şurası da 4 olacak ve şurası da 4 kök 3'e eşit. Çünkü şuradaki her bir açı 30 ve şuradaki açımız 120 idi. O zaman şuradan bir diklik inersek buradaki uzunluğumuz 2, tabanında 4 kök 3 olduğundan dolayı Taban çarpı yükseklik bize alanı verecekti. Yani 2 çarpı 4 kök 3 bölü 2 diyeceğiz. Bir tanesinin alanı 4 kök 3. Bunlardan 2 tane olduğundan dolayı 8 kök 3'ü toplam alandan çıkartırsak 24 kök 3'ten 8 kök 3'ü çıkarttık. 16 kök 3'lük alan kaldı. Şimdi burada da bu alanların toplamı dikdörtgenin alanının yarısına eşit olacağı için bunu da 2'ye böldüğümüz zaman aradığımız alan 8 kök 3 olarak hesaplanır. Doğru cevap D'dir. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekilde düzgün beşgenimiz var. CH uzunluğuyla HD uzunluğu birbirine eşit. BT uzunluğuyla da TC uzunluğu birbirine eşit. Şimdi şu uzunlukları biz x, x dersek düzgün çokgen olduğundan dolayı CD uzunluğu da 2x olacak. Bunlar da eşit olduğundan bunları da x, x diyebiliriz. Ve düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. O yüzden şurası 108 olacak. Aynı zamanda A'dan CD uzunluğuna inen ve burayı ortalayan uzunluk aslında şurada 90 derecelik açı oluşturacaktır. Ve şuradaki açımız da açıortay olacak. Yani şuradaki her bir açı 54 54 şeklinde parçalanır. Burası açıortaydır. Ve şuradaki ikizkenardan dolayı şuradaki açılarımızın her birine de 36 derece kalacaktır. Aradığımız açı ise bunu 90'a tamamlayan 54 derece olur. Doğru yanıtımız E'dir. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Şekil 1'deki düzgün altıgen K, L, M, N orta noktalarına göre K, L ve M, N boyunca katlanıp ikinci şekil. İkinci şekildeki uç kısımlar KN ve ML boyunca içeri katlanıp üçüncü şekil elde edilmiştir. Yukarıda verilenlere göre üçüncü şeklin alanının birinci şeklin alanına oranı kaç olur diye soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şu F noktasıyla C noktasını birleştirelim. Ve bunu üçgeni tamamladığımızı düşünürsek, yani şunlar da eşit olsun. Normalde alan burada paylaşım yaparsak, mesela buradaki alana S dersek benzerlik oranlarından burası 3S, burası da 5S olacaktır. O zaman şu S'lik kısmı silersek, yani demek ki diğer taraftaki alan paylaşımı 3S ve 5S şeklinde olacak. O zaman yine şurası 3, burası da 5S'ye eşit. Şimdi bizim katlamada şuradaki şeklimiz aslında 3S'lik alanı oluşturacak. Yani şurası 3, şurası da 3S'ye eşit.
Aslında toplam alanımız bizim topladığımız zaman 16S idi. Şu katlamada 3 burada, 3 burada 6. 6 da aslında içerideki yani altındaki kısmı düşünürsek 12S'lik alanı buradan çıkartırsak geriye 4S'lik alan kalacak. Bunda da 2S'i burada. O zaman bunlar da SS, yine aynı şekilde bunlar da SS olacaktır. Kapama sonucu bunlardan birer tane geldiği için yani şunların alanı SS. Şunlar da 3S, 3S olduğundan dolayı aslında üçüncü şeklin alanı 8S'ye eşit. Bizim toplam alanımız da 16S'ye eşitti. Demek ki oran 1 bölü 2 olarak bulunur. Doğru yanıtımız E'dir. Beşinci sorumuz şu şekilde. Şekilde düzgün beşgenimiz var. EB ile AC köşegen, AK uzunluğu 4 santim olduğuna göre X uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. Şu uzunluklarda birbirine eşit olduğundan dolayı şuradaki açımız 36, buradaki açımız yine 36 olacaktır. Yine aynı şekilde şuradaki açıların her biri 36 derece. Ve şuradaki açımızda iki iç açıdan, iki iç açı bir dış açıdan 72 olacak. Ve şurasına da 72 kalacaktır. O zaman şuradaki uzunluğumuz da x. O zaman düzgün beşgenin bir kenarı uzunluğu x oldu hepsinde. Ve şu E noktası ile C noktasını birleştirirsek şunların her biri de yine x'e eşit. Ve şuradaki açımız da 36 olacaktır. Ve şuradaki açıya da 36 derece kalacak. Şurası 36 ve burası da 36'dır. Aynı zamanda şurasını açıortay gibi düşüneceğiz. Ve AC uzunluğu x artı 4 ise şu EC uzunluğumuz da toplamda x artı 4'tür. O zaman burada açıortay kuralını yaparsak x artı 4'ün x'e oranı eşit olacak x'in 4'e oranına. İçler dışlar çarpımı yapılırsa burası 4x artı 16 eşittir x kare. Bunu da düzenlersek burası x kare eksi 4x eksi 16 olacak. Bu ifadeyi de şöyle düzenleyebiliriz. Burası x eksi 2'nin karesi eksi 20 eşittir 0 şeklinde yazılabilir. Bu da x eksi 2'nin karesi eşittir 20 olacaktır. Buradan x eksi 2 değeri o zaman 2 kök 5'e eşit olur. Buradan da x değerimiz 2 artı 2 kök 5 olarak hesaplanacaktır. Doğru yanıtımız D'dir. Son sorumuz şu şekilde. Şekilde bir kenarı 4 santim olan düzgün altıgenler üzerinde ABC üçgeni çizilmiştir. Bu üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi şunu yapalım. Şimdi şuradaki uzunluklarımız 4, 4 olacak ve şuradaki açımız da 120 derece olduğundan dolayı şuradaki uzunluklarımız 4 kök 3 santim olarak yazılabilir. Şimdi biz burada şunu yapacağız. Aslında şuradan doğrusal bir şekilde gelirsek şurası 90 derece olacaktır. Taban uzunluğumuz 12 kök 3. Biz sadece yüksekliği bulacağız. Onu bulurken de şuradan tamamlayalım. Yani şurayı doğrusal bir şekilde tamamlarsak şuradaki aslında yüksekliği bulacağız. Şimdi şuradaki uzunluğumuz 4. Bir kenar uzunluğu. Şurası da yine 4 olacak. Şu altıgenin en uzun köşegen uzunluğu ise bir kenar uzunluğunun 2 katına eşit. O zaman şuradaki uzunluğumuz 8 çıkacak. Dışarıdan yüksekliğimiz, yani şurası 12 ise şuradaki uzunluğumuz da 12 santimdir. Bu ikisini çarpıp 2'ye böleceğiz. Bunu da sadeleştirirsek, şimdi şunlar sadeleşir, 6 olur. 6 ile de 12 kök 3'ü çarptığımız zaman doğru cevabımız 72 kök 3'tür. A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ders izlemeye devam edin. Hoşça kalın.